Dünyanın dinamikleri değişirken evrensel hukuk anlayışıyla kurallara yön veren hukukçular arasında olmaya hazır mısın? BAU Hukuk'ta yeni nesil hukuk anlayışıyla geleceğin adil dünyasını tasarla. Uluslararası eğitim ve kariyer fırsatları, yapay zeka hukuku eğitimleri, denizcilik hukuku çalışmaları ve klinik eğitimlerle evrensel, adil ve sınırsız bir eğitim deneyimi yaşa. Modern hukuk, insan hakları hukuku, sosyal adalet ve toplumsal hukuk, teknoloji ve hukuk laboratuvarlarında yaşanabilir geleceği koruyacak kuralları belirle. Fikri ve sınai haklar ve deniz ticareti sertifikalarıyla denizcilikte ve fikri mülklerin savunulmasında aranan hukukçular olarak mezun ol. Eğitiminin dördüncü yılını Amerika'da The University of Kansas School'da tamamlama şansını yakala, dünyanın en prestijli hukuk fakültelerinde uluslararası hukuk dinamiklerini dünyayı gezerek öğren. M L A College'dan alacağın online derslerle hem ikinci lisans diplomanı kazan hem de ulusal ve uluslararası yargı sistemlerinde deneyim kazanmış usta hukukçulardan eğitim al. Hukuk eğitimine evrensel yaklaşımlarla İstanbul'un kalbinden dünyaya açılan yol BAU Hukuk'ta.